Bekleyin bir dakika kardeşim ya. Bir Black Galleon yapacağız ya. Allah Allah. Legal legal. Legal maldan bir zarar gelmez. Yalnız şimdi soktumunun yerinde siktin tane çakmak aldığım yerde şuraya bak, çakmaklar yok gene. Buna koyacağım ben bunları ha. Nerede lan bu? Ha, amına koyayım, ötekinde o mu almış? Yok, düzenli çocuk. Sağ olsun Vedat'cığım, düzenli çocuk. Bir tane çakmağa bak emanet almış bir şekilde masadan ama kalemliğinin de en güzel görünen yerine koymuş. İşte böyle kardeşim. Düzenli adam başarılı olur. İşinde de başarılı olur, aşında da başarılı olur, aşkında da başarılı olur, yatağında da başarılı olur. Buradan Vedat'cığıma selamlar, Vedat kardeşime. O zaman Vedat'cığım, şimdi konuşmadan önce ben bu küçük Black Galleon'u sana çakıyorum kardeşim. Oh. Bu arada şu an ağzımdaki bu emzikten ya da bu şey gibi şeyden dolayı kardeşim bu video 18 artı muamelesi görecektir. Lütfen ana kuzuları ve bebeler 18'in altında olanlar buradan S alıp gitsinler. T zaten ona göre yani. <clears throat> Bir dakika. İnsanoğlu <clears throat> tamamen bir kemirgen oldu kardeşim. İnsanoğlu tamamen şerefsizin Allah'ıdır. Şerefsizin, kemirgenin, vampirin teki olmuş durumdadır. İnsanoğlunun artık inancı, imanı hepsi %90 külliyen, yani %90 miktarda tamamen yazılı çizilidir, kağıt üstünde kalmıştır. Hiçbir şekilde hayatına geçirememiştir. İnsanoğlu boku yemiştir. Baksanıza kardeşim. Şimdi açıyorum televizyonu, bir belgesel çıkıyor mesela. Neymiş efendim belgeselin ismi? Bunlar da en baba belgeseller ha. Dünya çapında en güzel belgesel kanallarının yeni konu başlıkları bunlar ha. Bölüm başlıkları, konu türleri falan filan, içerikleri yani. Bakın dünyada bunun ötesi yok. En iyi kanallar bunlar. Neymiş efendim? Açıyorum kanalı. Gayda bakıyorum rehbere. Yazıyor şey, kusursuz katiller. Bak şimdi. Adam gitti Allah'ın yarattığı, içgüdülerine göre yaşayan, kendi hayvansal programına uyarak yaşayan, öldüren, <laughs> öldürerek beslenen şu doğa ananın ürünü, evet Allah'ın yarattığı aslanı, kaplanı, çitayı herif gitti katil ilan etti. Şerefsiz çocuğu insanoğlu. Ha, neymiş? Kusursuz katiller. Allah aşkına ya. Yani konulara bakın, konu isimlerine, başlıklarına, bölüm isimlerine filan bakın ya. Bir tane de tilt olduğum bir şey var kardeşim. Herifin teki bir tane kanalı parsellemiş. Haftada kim bilir kaç kere devamlı kendi dükkanını gösteriyor. Kendi yaptığı pastaları gösteriyor.
Pastacıların mı neyin mi, kekçilerin kralı mıymış neymiş kardeşim yeter be. Infoya bakıyorum orada bilmem neler kralı, yok kekçiler kralı, elmalı payın kralı. Ulan var kardeşim nereye kadar aynı adama haftada 2 gün yer veriyorsunuz ki siz ne biçim bir kanalsınız, ne biçim bir mantalite bu kardeşim. Allah Allah, ben mecbur muyum kardeşim? Ya git bir kere de başka pastacılar kralını yayınla o zaman. Dünyada bir tane amına kodumunun be. Allah Allah. Ondan sonra köpek balıklarına işte gene kusursuz katiller, keskin dişli katiller. Ya kardeşim bırakın bir kere de pozitif şeyden motive olun da insanlara pozitifi aşılamaya çalışın kardeşim. Tabi herkes hani biliyorsunuz sokaklarda filan ne zaman kötü bir haber olsa, ne zaman biri birini bıçaklasa veya birbirine insanlar böyle bağırışsa filan millet trafiği bile durduruyor, arabasını durduruyor. Şak gibi böyle bakıyor. Evet. Ha, bok var koyayım. Aynı o hesap kardeşim. İşte doğadaki çıta gidiyor, aslan gidiyor, antilopu yarıyor, parçalıyor, bağırsaklarını çıkarıyor. Ondan sonra çakallar geliyor, kalanlarını götürüyor. Akbabalar en son geliyor, kırıntıları toparlıyor. Onun için bunlar kusursuz katiller oluyor. Niye? Çünkü güzel pozitif şeyler olursa insanoğlu izlemez ya. Onun için işin şiddetini arttırıyor ki işe bir dramatiklik, bir cehalet, bir şiddet katıyor ki kusursuz katiller diye hayvanların adından prim yapıyor. Eşek eşek şerefsizler. Böyle şeyler. Başka neydi? Şimdi bir depo savaşları, mepo savaşları bir şey olmuş. Hep aynı adamlar. Bak çok uyuz oluyorum ha. Kardeşim bu depo savaşlarını, açık arttırmaları falan filan bu mücadeleye giren dünyada bir tek o kişiler mi var da sen bir tek bunlara o programı yapıyorsun kardeşim? Bir dakika lan. Önce bir düzgün durmayı öğrenin. He. Ne yani kardeşim sen böyle ille aynı adamları mı? Kardeşim bırakın biraz başka depo savaşı yapan adamlar, organizatörler de kazansın kardeşim. Allah Allah, modern rehinciler, depo savaşları, modern rehinciler. Ya kardeşim ne biçim şeyler var. Bunlar da tamam içeriğe karşı değilim bak pasta yaparsın ne olacak, pasta belgesellere konu olabilir. Herif futbol sahasını aha getiriyor böyle bir yere inşa ediyor. Herif gidiyor şehir maketi gibi pasta yapıyor, güzel. Ben bu tarz tamam hayvanlar dışındaki bu tarz konuların kardeşim bir kere aynı kişilere endekslenmesine karşıyım, tamam mı? Lan boruyu döşemişsin herife, ver babam parayı, ver babam habire o çevirsin. Ya başka pastacı kralı kalmadı mı kardeşim dünyada, yeter. Allah Allah, birkaç ay çevirdiniz yetmez mi kardeşim? İnsan her bölüme başka bir kralı davet eder yani. Bunlar hep şerefsizlikler. Bunlar işte öbürü de iyidir, torpillidir, işini iyi yapıyor, tamam o Allah'ın hakkı var tamam da yani yakındır, oradan devam ediyor. Bütün dünyanın sanki pastacılar kralı. Pop'un kralı mısın lan sen? Manyak oğlu manyaklar. Ondan sonra bir de bir Gene şimdi doğa ana üzerinden hani vahşet ve şiddet destekli, etiketli para kazanmanın yeni yöntemleri. Tabi biliyorsunuz programlar gene böyle işte vahşi yaşamda hayat diyorlar. Bir tane lavuğun teki çıkıyor oraya. Şimdi bir tane böyle var. Yok çekirgeleri yer, yok suya girer, kendini yılana ısırtır. He. Kendini git kolaysa o kadar doğalsan. He, büzüğün yiyorsa git de kendini bir tane boğaya yaptırsana lan. Şerefsizler ya. Bunlar doğa anayla uğraşıyorlar. Sözüm ona ilginç oluyor. He. Ne olacak? Çekirgeyi yiyor. Lan senin aldığın o parayı bize verseler biz çekirgeyi yemeği bırak. Çekirgeyi böyle arkadan kendimize monte ederdik lan. Sen ne diyorsun? Bunlar şımarık şımarık şeyler ya. Doğayı magazine çeviriyorlar. Doğanın üstünden bile para kazanıyorsun ya insanoğlu. Sen hakikaten <laughs> oldun artık lan. Şerefsiz oldun lan insanoğlu sen. Ti. Allah Allah. Geçenlerde bir tane gördüm. Şimdi tek tipleme yetmemiş kardeşim. Daha ilginç içerik olsun diye. Daha çok ilgi çeksin diye. Karıyla bir tane sevgilisi midir, kocası mıdır? Ne bok yediği de belli olmaz bunların. Kimin eli kimin cebinde değildir belli değildir bu gavurların zaten. Çıkıyorlar bu sefer karı koca. Ha, afiş gibi böyle çıkıyorlar. Karı koca doğada Allah ne verdiyse iki lokma bir hırka mına kodumunun. Ha şimdi ne olacak? Karı koca oldu ya daha iyi şimdi. Ha şimdi çiftlerin de ilgisini motive eden, ilgisini çeken bir belgesel senaryosu yani. Bunlar hep böyle programlama işi kardeşim. Böyle bunun tiplemesini çiziyorlar, senaryoyu, hitap kitleyi genişletiyorlar. Sözüm ona kitlenize sokayım sizin be. Ondan sonra gidiyorlar işte kadın adama soruyor burada ne yakaladın ne yakaladın. Adam diyor bilmem ne timsah mı kaplumbağa eti mi ne yiyeceğiz diyor. Orada zavallı hayvanı gırtlaklıyorlar, kesip çıkarıyorlar, onu pişiriyorlar böyle ateşte filan. He, o kadar doğalsanız, öyle o kadar gerçekten doğalsanız, vahşi hayat düşkünü bir çiftseniz sizin boğalar gibi, aslanlar gibi, filler gibi çalının çırpının arasında çatır çutur sevişmeniz de lazım lan. Doğal olacaksanız böyle olsanıza sadece doğanın ismini kullanıp yok vahşi şöyle yok kusursuz katiller üstünden ye ekmeğini ondan sonra git. Göstersenize kardeşim çatır çutur emmeli gömmeli bir seks aksiyonu bize. He, neymiş kusursuz katiller bak. Köpek balıkları var ya vallahi var ya haklarını helal etmeyecekler. Afrika'nın Serengeti'nin çıtaları, bufaloları, yılanları, akrepleri, aslanları, koloni koloni sizin vallahi ahirette peşinize düşecekler şerefsizim be. Her şeyi sattın be insanoğlu. Ya vallahi bak tekrar söylüyorum, insanoğlundan biri olduğum için var ya nasıl tilt oluyorum biliyor musun kardeşim? Şu mayalarda gelecek mi nedir? 21 Aralık mıdır nedir? Gelecekse gelsin ya, s**tirip gidelim lan buradan. Öf be. Haydi neymiş? Kusursuz katiller, modern gelinciler, depo savaşları, anasının şeyinin kralı. Allah'ım ya Rabbim ya. Kardeşim dağıtın dağıtın biraz ekmeği dağıtın. He, tek tip insanlara tek elle vermeyin bunları. Görüşürüz. İyi akşamlar.